Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı başçıları. Birazdan su kuyusu projemiz kapsamında yapılan Hasan Mehmet Hasan Sercan isimli su kuyumuzun açılışını yapacağız inşallah. Kıymetli bağışçılarımıza böylesi güzel bir hayra vesile oldukları hayatın kaynağı olan su, suya mazlum kardeşlerinin erişimini sağladı, sağladıkları için sonsuz şükranlarımızı sunarız. Hayır sahibimizin ve ailesinin Allah yolunda harcadıkları bu infak sayesinde sonsuz nimet ve mutluluğa nail olmalarına, tüm sıkıntılardan da arı olmalarına Yüce Allah'tan niyaz ederiz. Cenab-ı Hak'tan bu sadakadan elde edilecek ecri hayır sahiplerimize ve ailelerine iki cihanda ferahlık ve bereket kapısı kılmasını isteriz. Hayır sahiplerimizi ve nesillerini cennet yurdunda Efendimiz'e ve göz bebekleri olan Hasan ile Hüseyin'e komşu eylemesini Yüce Rahman'dan niyaz ederiz. Nijer'in Balleyar isimli köyünde yapılan bu hayrat sayesinde yüz otuz kişi tertemiz suya kavuşmuş. Bölge halkının hanelerine umut doğmuştur. Dileriz ki Yüce Rabbimiz de bu hayra mukabil kıymetli bağışçımız ve ailesine umulmadık nimetler bahşeder. Amel defterleri sevapla dolup taşar inşallah. Allah razı olsun, Allah kabul eylesin.
Bismillah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve afu anna ve gfir lana ve arhamna ente mevlana ve ente erhamur rahimin. Ente mevlana ve ente ekremul akramin.
Kace mu yaran nasu yi haka.
Ente mevlana ve ente erhamur rahimin. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana fansurna alel kavmil zalimin. Ente mevlana fansurna alel kavmil munafikin. Allahümme inna nes'eluke rahmeten min indik. Tahdi biha ravana ve telum biha şasana ve telum biha şasana. Allahümme entel melikul hayyul lezi la ilahe illa ent. Ente Rabbi halaktani ve ana abduka ve va'duka. Mastada'tu a'udhu bika min şerri ma sana'tu. Abu lak aleyhi ve abu bi zenbi. Faghfir li zunubi fe inneke la yaghfiru zunuba illa ent. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah razı olsun, Allah kabul eylesin.